Merhaba sevgili arkadaşlar. 9 Haziran Cuma Bursa koşu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şansı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında 4 yaşlı Arapların 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Aziz Akdemir'le piste çıkacak olan 1 numaralı Yağmur Güzeli isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanı Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan 7 numaralı Al Yadigar isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Tokaçoğlu piste çıkacak olan 5 numaralı Kral Taçı ve Halil Kaplan'la piste çıkacak olan 6 numaralı Sedoşçan isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mahmut Turan'la piste çıkacak olan 1 numaralı Aquamarine isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Çetin Ok'la piste çıkacak olan 2 numaralı Daytime Son isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Kadir Tokaçoğlu'yla piste çıkacak olan 2 numaralı Tuncer isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 1700 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mete Göl'le piste çıkacak olan 1 numaralı Kondu Bey isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kürşat Yılmaz'la piste çıkacak olan 8 numaralı Barutan isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Eren Dursun Ökten'le piste çıkacak olan 10 numaralı Yıldız Efe isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı Arapların 2000 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Bu yarışta ilk şansı Hışvan Çizik'le piste çıkacak olan 5 numaralı Belgabat isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mahmut Turan'la piste çıkacak olan 14 numaralı Ulu Derya isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan 3 numaralı Erbaturhan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 7 numaralı Sword Master isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Gökçe ile piste çıkacak olan 3 numaralı Speed Henry isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Ginseng isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 1 numaralı Litecoin isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı İsmail Dinar'la piste çıkacak olan 8 numaralı King of Tokçalar isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Dorukan Palur'la piste çıkacak olan 4 numaralı Rainbow Hill isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün 9. ve son yarışına geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan 6 numaralı Rainbow Realm isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Furkan Him'le piste çıkacak olan 3 numaralı Merdokan isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Onur Yıldız'la piste çıkacak olan 4 numaralı Anzaklı ve Nurettin Şen'le piste çıkacak olan 5 numaralı Zeybek Flight isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Bursa koşu tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.